Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün pazartesi günü ve Fransa Ligi M V P'leri, en iyi oyuncuları gelmiş. Onlara bakacağız. Top açılımı yapacağız. Üzerine perşembe günü gelen Playoff Week'lerden de top açılımı yapmayı planlıyorum. Biraz kurcalayacağız. Yeni ödüller de gelmiş. Onlara da bakacağım. Videoyu beğenip kanalıma bildirimi açarsanız siz var ya adam gibi adamsınız.
Ölürsem onun ölürüm kardeş.
Hemen şurada mektuplarımıza girelim. Konami bize neler vermiş? E, hiçbir şey de vermemiş. Konami'cim sana yazıklar olsun. Al mektuplarını, ver mektuplarımı kardeşim. Bunları toparlıyoruz. Tümü alındı. Geri diyoruz. Geridikten sonra mağaza. Ne mağazası lan? eFootball World. Sözleşme üç tane de çarpı yanıyor. Hocam şu bilet oyuncularını almadık mı? Buna böyle bileti kullan dediğimde ne oluyor sadece? Oğlum ödeme onayı diyor. Bizi kaza oturtmazsınlar ha.
Sözleşmeyi kabul ettiniz.
Evet.
Vallahi ödeme onayı yaptım. Aa, karışık mı geliyor? Kaba mı geliyor bu? Hiçbir bilgim yok bak şu an. Ne, ne gelecek beş yıldızı? İngiltere Ligi. beş yıldız zaten, oyuncu da beş yıldız. Mantıklı olan o. dokuz. Yok iki Walker geldi. Walker. Ana. Eee ne yapayım ki ben bunu? <laughs> Oğlum ne alaka lan? Bu ne saçma bir şey. seksen Walker geldi. Teşekkür ederim. Deminden şimdi gitmiş olduk.
Aman aman, nereye geldik bir anda?
Şöyle araştır dediğimde burada oyuncular var. Ha, bunlar mı gelmiş? Hey, peki. Standartmış bunlar. Bu üzücü oldu. Bu biraz kalbimi kırdı. Özel oyuncu listesine geldik. Lig bir Uber Eats diyor. Fans Choice hocam. Eski adıyla M V P'ler gelmiş. Sezon sonu M V P'leri. N N N M V P'si tabii ki de Goat'ım Messi gelmiş. Hoş geldin hayatımın anlamı. Bu Messi yüze çıkıyor. David gelmiş. Ben bu David'i nerede gördüm? Hatta bunun adı Jonathan David. Nerede gördüm? Nerede? FIFA'da gördüm lan bunu. Evet, yedek kanalı FIFA'da gördüm. Ben Yedder gelmiş. Terrier, Fofana, Alexis Sanchez gelmiş reisim ama değişik bir tip. Andre Sanchez mi?
Seni ikiz kardeşin Halil'le çok karıştırıyorlar mı?
Niye bu kadar çirkin? Alexis Sanchez ise bu kadar çirkin olamaz. Bu adam daha tatlı bir adamdı.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi?
Kasper Schmeichel ve Savanier gelmiş. Tagliafico, Balonya. Hocam Balonya. Öf.
Siz gülmüyorsunuz. Sosyal medya sallanıyor. Şu an gülüyor ya.
<laughs> Espriler. Ronnie Lopez ve Diallo. Ha, Diallo. Ha, ya, ya, anladınız o. Tamam, Acun Bey'e sevgiler.
Diablo. S**ere belanı ha yavşak.
Mendy Mike'la gelmiş kardeşim ya. Buraya M V P'lerden koysana biz Ramos mesela, örnek veriyorum, bence benim M V P'imdir. Bunlar ne alaka? Bu yüzlük Messi'yi de çıkarmak da istiyorum. Kaç hakkımız var? Hakkımız sonsuz, yandık. Şöyle açalım bir Messi. Aa, Messi'nin ama kartını bir kontrol etmem lazım ya.
Bir kontrol. Oo, mor, pavyon moru en sevdiğim. Top açılımı daha heyecanlı bir hale gelmeye başladı. Lig bir çünkü Lig bir oyuncular yani. Bu mantıklı değil mi arkadaşlar? Lig bir olduğu için Lig bir oyuncuları. Kasper Schmeichel kadroya vatana millete hayırlı olsun. Oğlum baba oğul oynatayım mı bunlar lan? Aa çok güzel. Peter Schmeichel versus Kasper Schmeichel. Baba oğul oynatacağım. Baba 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 baba. O zaman şu Messi'yi bir kontrol edeceğim. Sadece Messi'yi izleyip geleceğim. Oynat bakalım. Şöyle Messi kardeşime tıkladım. En üst seviye dedim. yüze çıktı. Oha, özelliklere bakar mısın? Top kontrolü doksan altı, top sürme doksan beş, sıkı top tutma doksan altı, bitiricilik doksan bir, duran top doksan bir, falso doksan üç. Sadece gizli forvet olarak gelmiş. O S doksan sekiz oynuyor. Sadece gizli forvette yüz oynayan bir Messi. Yaratıcı, oyun kurucu, yaratma Allah'a mahsustur.
Messi derin düşüncelere dalmış gibi.
Kaptanlık var. Anında şut, çift vuruş, aşıtmalı şut, daldırma şut, tek pas, şu bu var. Bunu peki karşılaştırırsak bunu arkadaşlar şundan Messi, Ankara Messi, bunu böyle neyle neyle Epic Messi ile karşılaştıracağım lan. Karşılaştır. En üst seviyeleri karşılaştırıyoruz abi. Biri doksan, ama bunu da yüz yapalım. Tamam. Bakalım yüz Messi mi, yüz iki Messi mi? Hangisi daha iyi?
Sercan mı, Rooney mi?
Ofansif farkındalıkta şey Epic Messi sekiz daha iyiymiş. Top kontrolü, top sürme artı bir. Önemi yok. Çok da artı bir mesele değil. Alçaktan pas Messi babam saplamış. Onun üzerine yüksekten pas Messi babam, soldaki Messi babam yine saplamış. Onun dışında bitiricilik aynı. Duran toplarda yine yeni gelen Messi çok iyi. Falso da doksan üç yine muhteşem. Oo, artı sekiz. Kafası bile artı üç. Defansif katım, defans işimiz yok. Gizli forveti zaten gereksiz. Şut gücü bak, o Messi'nin şut gücü daha iyiymiş. Hız olarak o bayağı hızlıymış çünkü bu Messi otuz beş yaşında. Yaşlandı o atım, yaşlandı. Onun dışında da hızlanma seksen bir, denge doksan altı, dayanıklılık öbürü daha dayanıklıymış. Şimdi öbür Messi bu Messi'nin genç hali. Yani mantıken de bunlar normal. Birisi gerçi o da otuz beş yaşındaki Messi. Oğlum adam bir senede nasıl bu kadar düşsün lan?
Abi ne gerizekalı bir durum bu. Hakikaten ne bir salaklık var.
Yani hızı niye böyle düşüyor ya? Benim egzozu patlamış üç yüz yedi gibi çekişi düşmüş adamın ya. Böyle ahlaksızlık olamaz kardeşim. Ama genel olarak yani falso çok önemli arkadaşlar. Alçaktan pas daha önemli. Yani eğer şunu da söyleyeyim ya. yüz iki Messi kadar iyi. Gerçekten yüz iki Messi kadar iyi. Ee, Epic Messi olmayanlar bunu alıp oynatabilir. Ama sadece gizli forvette oynaması da üzücü bir durum. O zaman biz buradan bu Messi çıkana kadar top açılımı yapalım mı? İnşallah yapmayız. Kimi gönderiyor Sayın Konami E S Sports Tını Game? Yok, o farklıydı, pardon. Konami şakaydı. E dört yıldız gönderdin. Dream League seni. Böyle bir şey olamaz ya. Dream League bile senden daha iyi. Kimin geldiğini bile görmedim oğlum. Hemen sinirlendim, bastım. Bu dört yıldızdan kimi çıkardık? Sol açıktan. Belali. Kardeşim biz Delali izlemiş Türkiye'de. Belali kim ya? Herkes kendine gelsin. Yapıştır gelsin, güzel sensin.
Leo gel buraya Goat'ım, gel gidelim. Gel gidelim, beni üzme, beni yorma, benim canımı sıkma hayatım. Hop. Gene dört yıldız geldi. Ha, babaannenin şarap çanağına böyle saçmalık olmaz. yirmi dört numara Kalulu mu lan bu? Vallahi Kalulu. Adam biliriz abi, biliriz. Ya gerçek futbol gurmesi biziz. Siz çıkardınız bu Messi'yi, kimlere çıkardınız? Haydi Messi, Messi. beş yıldız geliyor, reisim geliyor, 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 geliyor. on bir numara babaannene. Deulofeu mu lan? Gerçi o paketlerde yoktu lan. O değil, dur. Kim lan bu? Hocam Savernier gelmiş. O S. Hoş geldin. Bir daha gelme, tamam mı? Haydi oğlum şu Messi'yi ver be. Son bir şarkı istiyorum. Leo Messi. Başka bir isteğim, başka bir hayalim, başka bir düşüncem yok benim. Canımım, bir tanem. Gönder hayatımın anlamı Konami. Her şeyim, Allah belanı vermeye. Bu mu ya? O kadar da var ya, dil döktük ha. Ahlaksız. Bu kimdi lan? Ter yerde. Vatan milleti hayırlı uğurlu olsun. beşte sıfır çektik. Gerçi bu kat, bunların hepsinden bir kat oluşturacağım var ya. Gör. Bütün de farklı farklı bölgelerde geliyor. Bunların hepsi bir dur Fransa M ikilerinden kat oluşturayım da maç yapayım. Baba dört yıldız. Ya yapma be. Yapma. Stoper gel bari. Stoper gel. sekiz numara geldi, o göbek geldi. Van den Boomen geldi hocam. Van den Boomen ismin çok uzun. Senden dünya yıldızı olmaz. Gerçi Kvaratskhelia'dan bile olduysa Van den Boomen da basitti aslında. Olabilir. Ama artık Leo Messi gelmeli bence ya. Ben öyle düşünüyorum. Leo'cum naz yapma bebeğim. E dört yıldız yine böyle bir şey var mı? Böyle bir saçmalık var mı? yirmi numara kim geldi? Diallo! Lan!
Sikerim belanı ha yavşak.
<laughs> Hemen küfür edesim geliyor.
Bir küfür ederim.
Aman aman.
Haydi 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 gönder hayatım. Gönder gelsin. Gönder gönder gelsin. Fofana geldi, seksen birlik kartı. Oha oha oha. Bütün paket boşaldı. Farkında mısın Konami? Bütün oyuncuları niye çıkarıyoruz biz ya? Vereceğim mi Messi? Son topa Messi verirsen gerçekten sana hakaret ederim. Gerçekten biliyorsun ben dünyanın en ahlaklı insanıyım ama bu ahlakımı senin için bozarım. Gerçekten bozarım. Bak namusuma şerefime bozarım, kendine gel. Adam ol, akıllı ol. Hocam Tagliafico ya da Tagliafico her şekilde okunan bir çocuk adam. Son hadi on toptayız yani, artık yeter. Gel sal bize, gönder gelsin. Haydi. Haydi Konami. Oğlum bunun onun açışı yok muydu ya? Var mıydı onun açışı? Görmedim ama. E, Lig bir. beş yıldız. Messi. Messi. Ankara Messi, Ankara Messi. Allah cezanı vermeye. Olmaz. Aa, Balogun gelmiş. on kişi gitti, on kişi kaldı. Bütün paketler çıktı. En üstteki üç oyuncu gelmedi. Artık kardeşim Messi, senin zamanın bebeğim. Son on top zaten geleceksin, zaten geleceğim. Bari erken gel, benim canımı sıkma. dokuz yüz MyClub'a gider bir tane onlu paket açalım epiklerden ya. Kendine gelir misin ya? Lütfen şu Messi artık bana uğrar mısın? Bebeğim bir tanem hayatım.
E dört yıldızlı geliyor ama ahlaksızca bir durum kardeşim bu. Kim geldi? Hocam Balo Toure geldi. Peki. Peki, peki teşekkürler. Açalım. Haydi gönder gelsin. Haydi, haydi, haydi abisi yapıştır gelsin. Abi mor mor tatlı ekranına geliyor. Epiklerden daha güzel. Ben mor görünce bir değişik oluyorum zaten. Tatlı hissediyorum. E gene dört yıldızlı geldi. Allah'ın cezası. Ozan İpek mi geldi? Kim geldi ya? Bu ne ya? Sissoko gelmiş. Allah. Hocam yedi tane kaldı. Haydi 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 abi. Bu ne? Bu Messi niye gelmiyor ya? Kuruduk lan. Emmoğlu kuruduk ha. Aa, gene dört yıldız. Oha paket bitti. Magnin diye bir oğlan gelmiş. Kaç tane oyuncu açtık biz ya? on üç tane oyuncu açtık. Allah korkun yok mu senin ya?
Yapmayın Allah aşkına ya.
Şu hale bakar mısın kanka? Bu ahlaksızlığın lüzumu yok be. Haydi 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 haydi. Gönder bebeğim. Messi artık be. Bıktık be. Daha dört yıldız, dört yıldız, daha daha daha. Daha bize dört yıldız veriyor ya. Bu sefer kim? Kamara. Oğlum biz kesin kadro kurarız lan bu Fransa M V P'lerinde. yüz anlaş. Gönder Konami. Gönder gelsin, en güzel sensin bebeğim. Hadi. Oğlum şaka maka top hakkımız kalmadı. En son Messi verecek. Oha oha. beş oyuncu kaldı zaten. <laughs> Şuna bak. Geri zekalı. Çok sinirlendim. Haydi. Şu saatten sonra verme lan Messi. Haydi. Geldik geldi. Hoş geldin ya.
¿Qué mirá, bobo? ¿Qué mirá, bobo?
Allah aşkına hoş geldin. Zahmet ettin gülüm. Vallahi zahmet ettin. Hocam dört top mu kaldı gerçekten? Şu hale bakar mısın ya? Rezillik rezillik. Vallahi billahi rezillik ya. Şu hale bak. Gel lan. Aç bunlar da gelsin bunlar da. Gelin. Sinirlendim. Paketi boşaltacağım. Kafayı yiyeceğim.
Böyle bir boşalma oldu yani.
Paketi boşaltacağım. Yapacak bir şey yok baba. Artık böyle anasını satayım. Bütün oyuncular gelsin lan. Gelin lan hepiniz. O dört tanesi niye kalıyor? bin altı yüz MyClub harcatmış da kalmış dört yüz MyClub. Nereye sokayım dört yüz MyClub? Gel buraya. Alex Sanchez'i de aldık. Tamam. İki oyuncu kaldı zaten. Al onu da bitir lan. Tamam. Atla. Nice. Şimdi şuraya bakalım. Tümünü gör diyelim. Oh, çiçek gibi oldu abi. Çiçek gibi. Oh. Oh. Bir tane Jonathan David kaldı. Onu da al. Onu da al. Git. Defol Fransa paket seni. Bitti mi lan paket? Paket bitti. Al. Paket bitti. <laughs> Ben gidiyorum ya. Lanet olsun böyle top açılımına. Çok sinirlendim. Tamam deneriz onları da. Allah'ın cezaları ya. Of. Vallahi sinirim bozuldu ya. Böyle bir şey olamaz. Tamam, elimize kolumuza sağlık. Yeter ya. Aa, bitti altı top açılımı. Aa, iki bin MyClub'dan olduk. yirmi tane adam var artık hayatımızda. yirmi adama ne yaparız? Allah büyük. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Siz kimler çıkardınız yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.